Beyoğlu e, yani tarihi olarak çok eskilere kadar gidebiliyor. Ancak e, biz biraz daha yakın bir tarihten bahsedelim. on dokuzuncu yüzyıla kadar gelelim hatta. E, yani o tarihlerde aslında Galata'da, Beyoğlu'da açık bir liman. İstanbul'da aslında dünya şehri hala. E, ve o zamanlardan itibaren gelen nüfus bir bakıma İstanbul'u e, fırsat kolluyor e, ve fırsatını değerlendirmek için geliyor. Dünyanın birçok yerinden, özellikle Avrupa'dan. Ama tabii burada olan bir e, kesim de var. Rumlar, Ermeniler, Yahudiler, e, bu tür topluluklar da var. E, gelen kişilerin de kendilerini ev olarak benimsedikleri yer Beyoğlu oluyor. İş yerlerini burada kuruyorlar. E, haneleri yine burada oluyor. Yani bir bakıma yaşamlarını aslında buraya kuruyorlar. Dini e, kimliklerini yine burada rahatça yaşayabiliyorlar. E, aslında İstanbul dediğimiz yer tarihi yarımadanın kendisi. Beyoğlu biraz daha özgürleştir- özgürleştirilen bir yer. E, ve özgür düşüncelerinde olduğu bir yer aslında. Özellikle e, iki dönemi açısından bakacak olursak Osmanlı dönemiyle ve e, onun kapanması ve Cumhuriyet'in ilanı ile birlikte gelen süreçte Levanten dediğimiz o aileler, yabancı aileler, e, buranın yerlisi olan e, o aileler e, belli zorluklar çekmeye başlıyorlar. Mübadele diye e, bizim tarihimizde geçen, e, ancak e, Yunanların tarihinde ise e, bu felaket olarak anılır. E, mübadeleden sonra e, varlık vergisi, varlık fonunun gerçekleşmesi e, ve bunun sonrasında da aslında altı ve yedi Eylül olaylarının başlangıcı e, aslında kültürü tamamen yok etmiş, kültürel bir erozyon haline getirmiştir. Tabii olayın başlangıcı da önemli. E, İstanbul Ekspres Gazetesi'nin e, çıkarttığı bir yazı sonucunda e, bir aslında halk devlet tarafından da biraz beslenerek e, İstiklal Caddesi'nin ara sokaklarına kadar e, kamyonlarla getiriliyor. E, ellerindeki malzemeler çok ilginç bu halkın. E, baltalar, sopalar, test, elektrikli testereler, e, kanyak makineleri. Yani bunların olmasının biraz daha nedeni aslında şu. Bunlar nereden edindi? Hepsi tek tip bir marka e, ve hepsinin yeni olması özelliği var. E, büyük ihtimalle bazı tarih kaynakları da söyler. Devletin depolarından tedarik edildiği söyleniyor. E, ve hatta bu güruhun e, başını çeken birkaç kişi var. Bu kişilerin elinde de listelerin olduğu söyleniyor. E, tabii bazı örnekler var ki gerçekten e, plan planlamanın üst seviyesinde olduğunu görüyorsunuz. Bir pasajın dördüncü katındaki bir yere saldırıyorlar sadece. Tabii güruhu kontrol etmek biraz zordur. E, yıkıcı bir güruhu kontrol etmek daha da zordur aslında.
Ve bu güruh artık e, kimseyi görmeden e, sadece yabancı tabelalı e, yerlere saldırılar düzenliyor. Bunlardan bir tanesi de Sait Faik'in e, gittiği bir yer, Orman Birhanesi. E, bugün biraz daha e, Taksim'in üst kısımlarına yakın olur, Taksim Meydanı'na yakın bir yerdeydi. E, tabii burada ilginç hikayeler de var. E, mesela bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Abidin Dino bir sergi açar Ankara'da. E, ve bu sergiye Sait Faik'i davet etmek ister, yakın dostlarını. Davetiyeyi Sait Faik'in evine yollamaz. E, Orman Birhanesi'ne yollar. Çünkü e, Sait Faik genellikle Orman Birhanesi'ndedir ya da Mustafa'nın yeri diye bir meyhane vardır, oradadır. E, gerçekten de oraya ulaşır ve e, Sait Faik bu davetiyeyi alır. İnsanların burada bir geçmişi var, bir ruhu var. E, ve bu geçmişin içerisinde belki de en önemli karakterlerden bir tanesi Sait Faik'ti. Sait Faik'in belki de bu kadar iyi öykücü ve hikayeci olması anlatım dilinin yanı sıra işte var olan o kültürde yaşamasıydı. Gittiği bir restoranda Rum bir meyhaneciyle oturup sohbet etmesi ya da Ermeni bir terziden kıyafet alması ya da e, Fransız bir e, saatçiden saat beğenmesi olabilirdi o günler. E, ama ne yazık ki bunlar e, bin dokuz yüz elli beş tarihinde yok edildi. Ve buna ilk e, aslında ilk e, saldırılan yerlerden bir tanesi de bu Orman Birhanesi'ydi. E, ilk ara sokaktan çıkıldıktan sonra bu Orman Birhanesi'ne saldırılar olmuştur. Fotoğrafları da gerçekten korkunçtur. Günümüze de ulaştı bu fotoğraflardan birkaçı. Beyoğlu böyle bir yerdi. Yani e, Fransız bir saatçi de vardı, Ortodoks kilisesi de vardı, Katolik kilisesi de vardı. Bir Alman rahatlıkla okul açabiliyordu ya da bir İngiliz hastane kurabiliyordu bu bölgeye. Bu, bu kültürün aslında erozyona uğrama nedeni var. Fransız bir porselen takımı satan bir kişiden bahsedebiliriz. Ee, François Decugis isimli bir karakter. Ee, kendisi e, Fransa'nın sömürüsü olan Cezayir'de doğuyor aslında. E, babasıyla birlikte e, İstanbul'a geliyor. E, babası ufak bir dükkan kuruyor. E, Konstantinopol Pera isimli bir dükkan kuruyor ve porselen takımı satışına başlıyor. Tabii e, babasının ölümünden sonra daha yirmi bir yaşlarında Decugis e, işin başına geçiyor. Ve e, burada e, yurt dışından avizeler, çatal bıçak takımı bunları getiriyor ama bunları yaparken aslında gerçekten bize sofra kültürünün adabını da göstererek yapıyor. E, getirdiği şeyleri en büyük müşterisi Dolmabahçe Sarayı, yani saraya satıyor, padişaha. E, devamı niteliğinde E, Markis Pastanesi, Lebon Pastanesi ya da Pera Palas gibi e, işletmelere satıyor. Tabii Pera'da o dönem, yani Beyoğlu'nda o dönem zaten e, bu tür işletmelerin Müslüman sahipleri yoktu. Genellikle gayrimüslimlerde ya da Levanten ailelerde. E, Decugis bu e, işi yaptıktan sonra dokuz yıl içerisinde inanılmaz derecede bir para kazanıyor. Öyle ki e, dönemin en ünlü mimarlarından Alexander Vallaury'e bir konutunu yaptırıyor. Bugünkü e, İstiklal Caddesi'nde Büyükşehir Be, e, Beyoğlu Belediyesi'nin olduğu yerin yanındadır e, bu alan. E, ve bu apartmanı yaptıktan sonra aile hayatını burada devam ettiriyor. E, çocukları oluyor. E, evlilik geçiyor tabii. E, ancak erken yaşlarda e, karısını kaybediyor e, ve e, kendi içine kapanıyor. E, karanlığa gömülüyor bir bakıma ve e, camlarını kapatıp perdelerini çekiyor. Uzun bir sürede hayatının sonuna kadar da böyle kalıyor. E, ve doksan bir yaşında da vefat ediyor. E, öldükten sonra e, karısının yanına bugünkü e, Feriköy'deki mezarlığa gömülüyor. Yani bu insanların mezarlıkları da burada. Yani sadece göçme anlamıyla gelip geçtikleri bir liman değil burası. Gelip kaldıkları bir liman. Ee, ve burada mezarlıkları da burada ve o kendisi oraya gömülüyor. Hatta mezar taşında da acı ve tevekkül yazar. E, hayata karşı hissettikleriyle. E, tabii bu e, açtığı mağaza kapanmıyor. Oğlu ve kızı devam ettiriyor bu e, aldıkları mağazayı ve e, işte yine aynı tarihe gelene kadar da aslında mağazamız devam ediyor. E, burası da bugünkü mağazanın olduğu yerde Botter Apartmanı'nın alt katında olduğu düşünülüyor. E, tünel meydanına yakın olan bir apartmandır burası. Ve e, altı ve yedi Eylül olaylarındaki e, fotoğrafları da, hatta incelemelere baktığımız zaman da yağmalanan bir mağaza olduğunu biliyoruz. E, önünde kumaş toplarının yığılı olduğu, arabaların ters çevrildiği bir İstiklal Caddesi burası. E, ve Decuggis'in de aslında e, burada e, ki mağazası yağmalanıyor ve oğlu ve kızı bu yağmalama sonucunda endişe ediyorlar hayatlarından, öldürülme endişesini güdüyorlar. E, ve evlerini, dükkanlarını satıp e, Fransa'ya göç ediyorlar. François Decuggis'in yaptırdığı ev burası. bin sekiz yüz seksen birde yaptırıyor burayı. E, ve on iki Eylül'den sonra gittikten sonra e, bina kamu malı olarak kalıyor ve en üst katındaki e, son iki katta da kaçak kat atılıyor. Yani hadi ya da dönemin izniyle yapılıyor ama bir şekilde burası zaten sıkıntılı bir evre.
Belki onların mağazası yağmalanmamıştır. Bazı kaynaklar yağmalandığını söylüyor. Ancak yağmalanmama ihtimali olan mağazalar da var. E, iş yerleri de var. Ama buradaki sıkıntı şu oluyor. E, bu insanlar niçin gitti? Yani o insanlara darbe yok muydu diye söylenebilir ama bu insanlar da o darbeyi yedi zaten. Ölüm korkusu darbesini yediler. Ee, yani bırakıp gittiler her şeylerini aslında. Ee, geriye de zaten e, bomboş bir İstanbul kültürü bıraktılar. Onun üzerine kurulu bir e, düzenle ilerlemeye çalışan bir esnaf grubu bıraktılar. Bir e, yazar grubu, entelektüel grup bırakmaya çalıştılar. E, tabii devamı niteliğinde İstanbul hala, Be- Beyoğlu özellikle hala e, yükselişlere geçti. Eski canlılığını yakaladığı zamanlar oldu ama e, o tarih aslında bir yok oluş tarihiydi. E, yapısal özelliklere baktığımız zaman gerçekten Beyoğlu'nda bir yıkımı görebiliriz. Özellikle e, bırakın Beyoğlu'nun kendisini, yani bu olayın başladığı zaman, altı ve yedi Eylül olaylarının başladığı zaman e, Samatya'dan e, Nişantaşı'na kadar olan bir çizgi düşünün ve bu çizgide gerçekten ağır e, şekilde bir e, tahribat söz konusu. E, yani totalde e, yani iş yeri, evet bine yakın iş yerinin zarar gördüğü söyleniyor. E, dört bin üç yüze dört bin iki yüze yakın evin, hanenin zarar gördüğü söyleniyor. yetmiş altı tane e, dini yapının e, zarar gördüğü söyleniyor. Yani toplamda da beş yüz kırka yakın resmi açıklamalar ağzıyla konuşuyoruz tabii. E, başka açıklamalar da var. Yani on bir ölü derken resmi açıklamalar on altı ölümün olduğunu da söylüyor. E, resmi açıklamalar yine üç yüz yaralı var derken başka açıklamalarda altı yüze yakın bir yaralama olduğunu söylüyoruz hastane kayıtlarında. E, tabii kadınlara tecavüzler oluyor. E, bazı kadınlar korkusundan tecavüz ettiğini bile söyleyemiyor. Tecavüze uğradığını bile söyleyemiyor ne yazık ki. E, bu güruh yüzünden. E, Samatya'daki karakolun e, kapısını kendini içeriden kilitlediklerini bile biliyoruz yani. E, polis olaya müdahale etmemesi için. E, yani aslında bunun da en net yaşayan olay üç bine yakın, iki bin dokuz yüze yakın e, iş yeri ve hane ile birlikte Beyoğlu oluyor. Beyoğlu semti oluyor. Bugün Beyoğlu'na ve Nişantaşı'na do- doğru yürürken arada bir apartmanlara insanlar bakarsa aslında bir şeyi fark eder. Var olan estetik kaygıya kaçak iki tane kat atmışızdır ya da üç tane kat atmışızdır. Ya da günümüzde biraz daha bunlar e, modern, tırnak içerisinde söyleyeyim, camlı şekilde yapılır, üst üste yapılır. E, burada aslında bu erozyonun üzerine e, zihnimiz gibi kaçak katlar atıyoruz ve aslında sağlam olan, kökü burada olan temellerin Üzerine biz yeni bir kültür ve gerçekten e, olgunlaşmamış bir kültürle ilerleyen bir durum söz konusu oluyor. E, belki aynı şeyi tekrarlayacağım, belki büyük bir laf ama Sait Faik'in dediğim gibi bu kadar iyi bir öykücünün olmasının nedeni, evet, e, kullandığı kelimeler dil olabilir ama o dili yaratırken ortamın kendisi de vardı. E, o yüzden bu çevredeki insanlardan e, etkilenip yazıyordu. Bizim çevremizde artık böyle bir kültür kalmadı ne yazık ki. E, biz sadece izleyen tarafız artık. E, olayları izlediğimiz gibi e, izleyen taraf olduk. Devletin izlediği gibi halk da izledi e, olayları. E, tabii daha sonrasında burada kalan insanlar oldu. E, ancak onlar da hala tedirginlikle yaşadıklarına eminim.